Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Hoş geldiniz. Dörtgenlerle ilgili soru çözümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi seyirler dilerim. altı numaralı soruda A B C'de dörtgen, A E ve B E açıortay, A D dik D C, A E B açısı on derece olduğuna göre D C B açısı kaç derecedir? D C B açısına x diyelim. B'ye ait açıortay doğrusunu çizelim. Şu noktaya T diyelim. Şu açı, şu açı eşit. A A B B dediğinizde bakın iki A artı iki B toplamı yüz seksen derece olacağından dolayı A artı B toplamı doksan derece olur. Bu durumda şu açı doksan derecedir. doksan on iken şu açı seksendir. Şöyle yüz derece kalır. Bir dörtgende komşu iki açıortay doğrusu arasında kalan şu geniş açının ölçüsü, yani yüz derecelik açı, diğer iki açının toplamın yarısına eşittir. Yani doksan ile x'in toplamının yarısına eşittir. doksan artı x bölü iki. Buradan iki yüz eşittir doksan artı x'ten x yüz on bulunur. Bu durumda doğru cevap B seçeneği. Yedinci soruda A B C'de bir dörtgen A C dik B'de, A K eşit K'de, C L eşit L'de olduğuna göre B C X kaç birimdir? Arkadaşlar köşegenler dik. Dikleri gösterelim. A E D dik üçgeninde bakın dik eşit eşitken muhteşem üçten dolayı şu parça da eşit olur. Dolayısıyla şu parçalar üçer birim olur. A D altı birimdir. E D C dik üçgeninde bakın dik eşit eşitken yine muhteşem üçten dolayı şu parça da eşit olur. Bakın şu parçalar dört buçuk dört buçuk olur. D C arası dokuzdur. Bir dörtgende bakın köşegenler dik iken karşılıklı kenarların kareleri toplamı birbirine eşit olacağından dolayı altının karesi ile x'in karesinin toplamı eşittir. ikinin karesi ile dokuzun karesi toplamına eşittir. ikinin karesi artı dokuzun karesi. Buradan otuz altı artı x kare eşittir. seksen bir artı dörtten seksen beş olur. X kare kırk dokuz olur. Bu durumda x yedi bulunur. Dolayısıyla doğru cevap D seçeneği.
Sekizinci soruya geldiğimizde A B C'de bir dörtgen E F K bulundukları kenarların orta noktalarıdır. E F dik F K, E K eşit on beş birim, F K eşit dokuz birim olduğuna göre A B C'de dörtgen alanı kaç birim karedir? A B üzerinde bir L noktası alalım. L noktası A B'nin orta noktası olsun. L K ve E L'yi çizelim. Oluşan E L K F dörtgeni bir paralel kenardır. U'dan dolayı şu açı doksan iken şu açı doksan olur. Şu açı doksan, şu açı doksan olur. Bu durumda E L K F dikdörtgen olur. dokuz, on beş, on ikiden dolayı E F arası on ikidir. Bakın dokuz üçün üç katı, on beş üçün beş katı, E F arası üçün dört katından on iki olur. E F on iki iken L K arası da on ikidir. F K dokuz iken E L arası dokuzdur. Bu durumda bakın içeride oluşan dikdörtgenin alanı kısa kenar çarpı uzun kenardan dokuz çarpı on ikiden yüz sekiz birim kare olur. Bizden A B C'de dörtgen alanı isteniyordu. Arkadaşlar E, L, K, F orta noktayken tüm alan içeride oluşan dörtgenin alanı iki katıdır. iki çarpı yüz sekizden iki yüz on altı bulunur. Bu durumda doğru cevap B seçeneği. dokuz numaralı soruda A B C'de dörtgen D F ve B E açıortay, A açısı seksen derece, C açısı yüz kırk derece, E F arası altı, E B arası sekiz kök üç. Bizden F B arası X soruluyor. Arkadaşlar bir dörtgende karşılıklı iki açıortay doğrusu arasında kalan şu dar açının ölçüsü, oraya alfa diyelim. Diğer iki açının farkın yarısına eşittir. Dolayısıyla alfa eşittir yüz kırk eksi seksen bölü ikiden alfa otuz derece olur. Alfa otuz. F noktasından otuzun karşısına dikinelim. Şu nokta T diyelim. doksan otuz iken şu açı altmış olur. otuzun karşısı doksan yarısına eşit olacağından dolayı T F arası üçtür. altmışın karşısı üçün kök üç katı. E B arası sekiz kök üçtü. E T arası üç kök üç iken T B arası beş kök üç olur.
Şurası dik. T F B dik üçgeninde Pisagor yapalım. X'in karesi eşittir beş kök üçün karesi yetmiş beş artı üçün karesi dokuz. Buradan x kare eşit seksen dört. X kök seksen dört olur. O da iki kök yirmi bir olarak dışarı çıkar. Bu durumda doğru cevap B seçeneği. on numaralı soruda şekildeki A B C D dörtgeninde K L M N'e ait oldukları kenarların orta noktaları ve alan A B C'de altmış birim kare ise taralı bölgenin alanı kaç birim karedir? D ile B noktalarını birleştirelim. Arkadaşlar M ile L noktası bulundukları kenarların orta noktaları olması sebebiyle M L C D B üçgen ortabanıdır. Bu durumda M L D B'ye paraleldir. Aynı şekilde N K D A B üçgen ortabanıdır. N K D B paralel olur. Arkadaşlar burada şu şekilde bir alan paylaşımı var. Şuraya S dersem şurası üç S olur. Şurası N iken şurası üç N olur. Tüm alan altmış birim kareydi. dört S artı dört N eşit altmış. dörde böldüğünüz zaman S artı N toplamı on beş olur. Bizden taralı bölgenin alanı isteniyor. Yani üç S artı üç N toplamı isteniyor. üç parantezinde S artı N eşittir. S artı N toplamı on beşti. Yazalım. üç çarpı on beşten kırk beş bulunur. Dolayısıyla doğru cevap D seçeneği.